Bamya tohumunun faydaları ve yan etkileri nelerdir? Bamya bitkisi, yeşil çiçekli bir bitkidir. Bamya, antik çağlardan beri insan vücuduna faydalı olduğu için tercih edilen bitkiler arasındadır. Bamyanın yanı sıra bamya tohumunun da insan vücudu için birçok faydası vardır. Bamya tohumu, yüksek düzeyde potasyum, mineraller, lif ve C vitamini içerir. Faydalı besinler bakımından önemli bir güç kaynağı olabilen bamya tohumu, insanların vücuduna çok sayıda faydalar sağlar. Yüksek antioksidan gıda olarak bilinen bamya tohumu, sindirim sorunları, kardiyovasküler ile beraber koroner kalp hastalıkları, bazı kanser formları ve hatta tip 2 diyabeti yönetmeyi destekler. Gumbo, tiamin, B6 vitamini ile beraber B2 vitamin formları, folik asit, riboflavin, çinko ve lif de dahil olmak üzere birçok vitamin ve mineral de bol miktarda bulunur. Bamya tohumu, görme yeteneğini geliştirir. Bazı ülkelerde tıbbı görme yeteneğini geliştirmek için kullanılır. Bamya tohumları, A vitamini ve beta karoten kaynağıdır. Bu da kusursuz bir görme yeteneğini korumak için önemli bir besindir, sağlıklı bir cilt ile beraber. Tüm bunlarla birlikte, gözle ilgili hastalıkların yüksek oranda önlenmesine yardımcı olabilir. Bamya tohumları, en iyi protein kaynağıdır. Bamya tohumunun beslenmeye katkısı o kadar çoktur ki, hem lif hem de lizin ve triptofan amino asitlere protein dengesi denir. 2017 yılında yapılan bir çalışmada, bu etkili besini tüketenlerin vücutlarında yeterli protein bulunduğunu bulmuştur. Bamya tohumu, kolesterolü düşürmeye yardımcı olur. Bamya tohumu, kolesterol düşürücü gıdalar listesindedir. Bamya tohumu, safra asitlerinde bulunan toksin ve fazla kolesterolleri tam manasıyla bağlayarak karaciğerin bu durumları yok etmesini kolaylaştırmaktadır. Bamya tohumu da tıp alanında plazma replasmanı ya da kan hacmi genişletici olarak kullanılır. Bamya tohumu, kan şekerini dengelemeye yardımcı olur. Şekerin, bağırsak mekanizmasında emilme sürecini yöneterek kan şekeri düzeylerinin onarılmasına yardımcı olur. 2018 yılında yapılan bir bilimsel çalışmada, şeker hastalarını tedavi etmek için bamya kabuğu ve bamya tohumlarından bir toz yapılmıştır. Toz verilen hastalar, toz kullanmayanlara göre daha düşük kan şekeri ve yağ seviyelerine sahipti. Bilimsel araştırmalara ek olarak, birçok şeker hastalığı gece boyunca bamya tohumlarını ıslattıklarını ve daha sonra sabahları o suyu içtikten sonra kan şekeri seviyelerinde ciddi düşüşler yaşadıklarını bildirdi. Bazı ülkelerde kavrulmuş bamya tohumları kuşaklar boyunca geleneksel diyabet ilacı olarak kullanılmaktadır. Bamya tohumu, bağırsak hareketlerini ve sindirimi düzenler. Bamya tohumu, belirli kanser türlerinin, özellikle de kolorektal kanser riskini azaltarak bağırsak yolunun sağlıklı kalmasına yardımcı olan çözünmez lif içerir. Başka bir çalışmada bamya tohumu, kalın bağırsaklarda ve yığılmış dışkıda yeteri oranda yağlanmaya yardımcı olur. Bu nedenle kabızlığı önlemeye ve doğal bir müsil olarak işlev gördüğü gösterilmiştir.
Bağırsak sistemini tahriş edebilen sert laksatiflerden farklı olarak bağırsaklar üzerinde yatıştırıcı bir etkiye sahiptir ve daha kolay eliminasyona yardımcı olur. Bamya tohumu, osteoporozu tedavi eder. Bamya tohumu, K vitamini bakımından son derece zengindir.
K vitamini,
Kemikler için oldukça iyidir.
K vitamini,
Vücuttaki kemiklerin kalsiyumu iyi emmesine yardımcı olur. 2019 yılında yapılan yeni bir araştırma, yeteri oranda K vitamini tüketen kişilerin, çok güçlü ve daha az kırık kemiklere sahip olduğunu buldu. Bu süper besin, osteoporoz olarak bilinen kemik rezorpsiyonuna karşı da çok faydalıdır. Bamya tohumu, yorgunluğu ve stresi azaltır. Bamya tohumu, yorgunluk önleyici bir gıda olarak kabul edilir ve araştırmacılar, bu etkinin polifenol ile birlikte flavonoid adı verilen doğal kimyasallardan kaynaklandığına inanmaktadır. Bamya tohumlarının yoğun fiziksel aktiviteden sonra laktik asit ve kan üre azotu, BUN seviyelerini düşürdüğü gösterilmiştir. Bu süper besin ayrıca, karaciğerde glikojen depolamasını arttırdığı ve dayanıklılık aktivitesinde daha iyi yakıt kullanımı sağladığı gösterilmiştir. Ayrıca
dolaşımdaki antioksidan
ile birlikte süperoksit dismutaz ve glutatyon peroksidaz düzeylerinde artış oldu. Bu maddeler, fiziksel olarak ortaya çıkan yorgunluğun etkili bir parçası olabilen ve egzersiz esnasında meydana gelen aşırı reaktif oksijen ile tam manasıyla mücadele edebilir.
Bu etkilerin de
Yorgunluğun iyileşmesini desteklediği görülmüştür. Bamya tohumu, stres, sinir ve vücut yorgunluğunu azaltır. Kardiyovasküler ve diyabete, şeker hastalığı, yüksek fayda sağlayan bamya tohumu, böylece daha aktif bir yaşam tarzı sağlar. Bamya tohumu, bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. Bamya tohumunda var olan zengin orandaki C vitamini işlevi ve antioksidan maddeler, güvensiz olan serbest radikallere karşı mükemmel bir bağışıklık arttırıcı ajan olarak kullanılır ve ayrıca bağışıklık sistemini desteklemektedir.
C vitamini,
Vücuttaki diğer yabancı patojenlere ve materyallere karşı savaşmaya yardımcı olan daha fazla beyaz kan hücresi üretmek için bağışıklık sistemini destekler. Bamya tohumu, kilo vermeye yardımcı olur. Zayıflama ve kilo verme için en etkili gıdalardan biri de bamya tohumudur. Bu süper besin, liflidir ve gün boyunca tokluk hissi verir. Sindirim sistemini ve bağışıklık sistemini temizleyen bamya, hızlı kilo vermeyi sağlar. Kilo vermek istiyorsanız, diyet listenize mutlaka bamya tohumu eklemelisiniz. Bamya tohumu, bilişsel işlevi geliştirir. Bamya tohumu, beyin fonksiyonu için en iyi gıdalardan biri olduğu düşünülür ve genellikle öğrenciler tarafından, özellikle de Doğu ülkelerinde, okul çalışmalarına yardımcı olarak sık bir şekilde tüketilmektedir. Bamya tohumu, antiinflamatuar özellikler sunar. Antioksidan özellikleri nedeniyle bamya tohumu, vücut üzerindeki iltihap seviyesini azaltmaya yardımcı olarak vücuda büyük faydalar sağlar.
Kronik iltihaplanma, vücuttaki hastalığın birincil nedenlerinden biridir. Egzersiz, uygun diyet ve iyi bağırsak sağlığı ile iltihabı azaltmak genel sağlığınız için harikalar yaratabilir. Lif ve antioksidan bakımından zengin özellikleri nedeniyle de bu açıdan bulmacanın önemli bir parçası olabilir. Bamya tohumu, kollajen açısından son derece zengindir. Kollajen, cilt ve saç sağlığınız için son derece önemlidir. Kollajen kremi olarak bamya tohumu, limon suyu ya da Hindistan cevizi yağı ile karıştırabilirken, kollajenin güçlü faydalarını elde etmek için doğrudan da tüketilebilir. Cilt için önemli olan bol miktarda C vitamini içerir. Bamya tohumu, iyi bir bitkisel protein kaynağıdır. Bamya tohumu, kupa başına 2 gram protein içerir. Bu durumda tohum ya da fındık gibi diğer bitkisel protein kaynaklarına eşdeğer olduğunu gösterir. Bununla birlikte, bu süper besinde var olan folatlar ve kollajen gibi mikrobesin içeriği, vücudunuzun genel gücünü ve enerji seviyelerini proteinden çok daha fazla iyileştirmeye hizmet edecektir. Bamya tohumu, ülseri tedavi eder. Aslında bamya tohumu tüketildiği zaman sindirim sistemini kaplar. Bu durumda peptik ülserlerin iyileşmesini hızlandırmaya yardımcı olur. Daha önce tartıştığımız gibi vücudun bağırsak sağlığı ve gastrointestinal sistem genel sağlık için çok önemlidir. Bamya tohumu, diz ağrısına faydaları. Bamya tohumunun diz ağrısına iyi geldiği eski zamanlardan beri bilinmektedir. Diz ağrısı iyi gelen bamya tohumu diz ağrıları, kireçlenme, menisküs dahil birçok diz ağrısını kısa zamanda geçirmektedir. Ayrıca kireçlenme ve eklem ağrısı varsa bamya tohumu kullanabilirsiniz.
Dizde
Bamya tohumu diz ağrısı için kullanmak kısa sürede diz ağrısının iyileşmesini sağlar.
Eğer eklem
Ağrısı, diz ağrısı ve romatizma ağrılarınız varsa bamya tohumu tüketebilirsiniz. Bamya tohumu, neye iyi gelir? Mineraller ve vitaminler bakımında zengin olan bamya tohumu hücrelerin kendini yenilemesini sağlar.
B vitamini bakımından
Zengin olan bamya tohumu beyin ve sinir sistemini olumlu olarak etkiler. Ayrıca tohumu bağırsak sisteminin sağlığı olumlu yönde etkiler.
bamya
Bamya tohumunun fiyatı. Bamya tohumu aktar ve pazarlarda rahatlıkla bulabilirsiniz. Ayrıca internet satışı da mevcut.
Bu videonun
Hazırlandığı tarihte, 100 gramlık bir paketin internet fiyatı 30 liradır. Bamya tohumu, ayda kaç kilo verdirir? Sağlıklı şekilde zayıflamak hem de bağışıklık sistemini güçlendirmek için bamya tohumu ile zayıflayabilirsiniz. Uzmanların zayıflamak için ısrarla önerdiği bamya tohumu mutlaka diyet listesinde bulunması önerilir. Bamya tohumu kürü ile zayıflamak için 4 ya da 5 bamya tohumu bir gece bir bardak suyun içerisinde bekleterek içebilirsiniz. Tokluk hissi veren bamya tohumu sayesinde yağların eridiğini ve kilo verdiğinizi göreceksiniz. Düzenli olarak bamya tohumu tüketerek ayda 5 ile 6 kilo verebilirsiniz. Bamya tohumu, aç karnına mı içilir tok karnına mı? Bamya tohumu ve bamya tohumu ile yapılan kürleri aç ya da tok karnına almanızda herhangi bir sakınca yoktur.
Eğer
Zayıflamak ve kilo vermek için bamya tohumu tüketebilirsiniz. Yemeklerde yarım saat önce aç karnına tüketebilirsiniz. Aç karnına tüketildiğinde tokluk hissi vererek zayıflamanıza yardımcı olur. Bamya tohumu, günde ne kadar tüketilmeli? Bamya tohumu kürünü ister zayıflamak isterseniz diz ağrısı için kullanın. Ortalama olarak günde en fazla 10 ile 15 tane bamya tohumu tüketebilirsiniz. Ortalama 10 ile 15 tane bamya tohumu öğüterek bal ile karıştırıp bir hafta boyunca tüketebilirsiniz. Bamya tohumu kullananlar, yaptıkları yorumlarda bamya tohumun diz ağrısına çok iyi geldiğini söylemişlerdir. Ayrıca bamya tohumu kullananlar zayıflamak için tükettiklerinde kilo vermeye yardımcı olduklarını söylemişlerdir. Bamya tohumu kullananlar diz ağrısı, eklem ağrısı ve romatizmaya iyi geldiği gibi dizde sıvı kaybı ve kireçlenmeye karşı oldukça etkili olduğunu söylemişlerdir. Bamya tohumu zayıflatır mı? Bamya tohumunun zayıflatan etkisi çok eski zamandan beri bilinmektedir. Tokluk hissi vererek kilo vermeye yardımcı olan bamya tohumu diyet listesinde bulunması önerilir. İçeriğinde bulunan mineraller ve vitaminler kilo vermeye yardımcı olur. Bamya tohumunun yan etkileri ve zararları. Faydaları ve yararları saymakla bitmeyen bamya tohumu bilinçsiz olarak fazla tüketmek yan etkilerin ve bazı zararların görünmesine neden olabilir. İşte bamya tohumunun yan etkileri ve zararları. Alerjiye yatkın kişilerin asla tüketmeleri önerilmez. Kronik hastalar asla tüketmemelidir. İlaç kullananların bamya tohumu kullanmaları önerilmez. Hamilelerin asla kullanmaları tavsiye edilmez. Bamya tohumu direkt tüketecekseniz boğazına kaçmamasına dikkat etmelisiniz. Sizlere bu yazımızda bamya tohumunun faydaları ve zararları hakkında bilgi vermeye çalıştım. Bamya tohumunun yan etkileri hakkında aklınıza takılan soruları yorum kısmına yazarak bize sorabilirsiniz. Bu tür videoları faydalı buluyorsanız, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.